Gumball, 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 Gumball. Ne hazır be? Ne? Hayır! Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Aptallar, aptallar.
Ne oluyor orada?
Kakamı yapıyorum. Aptal karı beni okula gönderemezsin. Gitmeyeceğim ya, gitmeyeceğim. Aptal karı, aptal karı, aptal karı. Numara bulmuşsun. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Ee, gelirsem oraya sıçarım ağzına. Ne yapıyorsun öyle?
Kabız olmuşum, ıkınıyorum. Bok giderim, bok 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 bok. Nereden çıktı lan?
Magic.
Oo. Okula gitmemek için yapılması gerekenler. İyi de ben okuma yazma bilmiyorum ki lan.
Şşş, sorgulama. Magic.
Peki. Alayım.
Uyku ilacı yan etkileri osurmak mek.
Biraz uyku sana iyi gelecek. Anneciğim, anne, ay sana su getirdim. Ama daha çok erken. Peki anneciğim. Geceler.
Ala.
Olarak sabaha kadar uyanmasını engelleyin. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu kulakların içi, bu gözlerin anne. Uyanamayacaksın. Alarm. Ulan kaç tane kurdum? Kapan kapan kapan. Saat. Güzel uyumalar. Baba geliyor. Artık uyuduklarına göre bütün gece film izleyip yarın da okula gitmeyebilirim. Mutfaktan abur cubur alma zamanı. Hı? Yarın okula na gidelim. Yarın okula na na na. Hı? Aa, sabah mı oldu? Saat kaç? Yedi buçuk olmuş.
Annem hala kalkmadı mı? Babam gitmiş. Annem de mışıl mışıl uyuyor.
Ne dedi?
Okul yok, okul yok, okul yok, okul yok, okul yok.
Yatıyor. İçeride.
Sekiz buçuk oldu, okul yok, okul yok, okul yok. Dokuz oldu, okul yok. Cevap ver aptal bilgisayar, cevap ver. Hani annem uyanmayacaktı. Gerçekçi olması için başınıza fön makinesiyle sıcak hava verin. Yana sürün. Eğer hiçbir işe yaramazsa tebeşir tozu içerek kendinizi gerçekten hasta edin. Eğer bu da işe yaramazsa naneyi yediniz demektir. Yarı... Anne, çok hastayım ben. Aa, aferin lan boklu karı, hayatımda ilk defa bir işe yaradı.
Bunlar erken mi? Saat beş.
Bir şey demedim. Madem ateşini ölçeceksin, yanalım o zaman.
Gerek yok komşu biliyorsun. Ben
Su torbası buraya basınca sıcaklık veriyor bak. İşe yaradı. Bunu koltuk altıma koyacağım ve ateşim yükselecek. Başardım, başardım, başardım. Ben çorba yemek mi?
Bekle.
İçelim bakalım.
Ben sana bakamıyorum.
Bu ne be?
Üşüyor musun?
Yiyemiyorum. Çok kötü bu.
Ne dedi ama anlamadım. He, pis.
Bakamıyorum.
Allah belanı ver.
O kadar kötüydü ki gerçekten kustum. Çok değil mi? Okula yarın da gidemem. Telefonumla oynayayım mı? İyi o zaman ben de bütün gün televizyon izlerim. Ne? Ne? O ne? Ben, ben bilmiyorum. İlk defa gördüm.
Al misafir.
Yok. Bu ne ya? Okula gitmedim diye çok güzel bir gün olacaktı. Ama bundan daha kötüsü olamaz. Hayır, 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 hayır. Anne, iyileştim ben, gitmesek mi?
Su yiyelim.
Allah belanı versin anne.
İyile.
Hı? Okul çantamı hazırlayacağım. Yarın okula gideceğim ya. Yine mi okul mu? Yine mi okul mu? Galiba okul.
Bence de okul. Eğer yüz elli bin like gelirse Efekan'ın okulda bir günü videosu geliyor.
Sen nereden çıktın yine be?
Abone olsunlar yoksa yarın tekrar iğne olursun.
Hayır.
Söyle.
Hayır.
Söyle işte.
Abone olun. Lütfen. Anne.